İşte polislik de benim içimde çoktan eridi. Kim ne kadar denerse denesin, o benden ayrılamaz. Eğitimdeyken yaptığımız şey, biri dışarıdan biri içeriden olmak üzere iki üniforma giymek. İç üniformanın anlamı dürüstlük, ilke, iyilik ve adalettir. Dış üniforma olsun ya da olmasın. İç üniforma asla çıkmaz. Hepiniz beni iyi dinleyin. Polis olsam da, olmasam da içimdeki polislik ruhunu kimse sökemez.
Tebrikler. İşte gerçek rengini gösterdi. Tek düşündüğüm şu. Ailemizi nasıl bu kadar çok sevebildin hayatım? Biliyorum ki bunun öncesinde de bize yaptıkların hep tiyatroydu. Yanılmadım.
Tiyatro falan yok. Raghu benimle evlendiği an, o andan itibaren bu evdeki herkesle bir bağ kurdum. Ve sadece bu bağ için polisliği bıraktım. Aranıza geldim ve işte buradayım.
Bana bak kızım. Ben Savitri'yim. Bana artık oyun oynamayı bırak. Madem ilişkilere bu kadar önem veriyorsun, gel benim yanımda çalış. Buna cesaretin var mı?
Bunun cesaretle ilgisi yok.
Kesin! Susun artık, susun! Olanlara bakın. Bağ kurmaktan bahsediyorsunuz ama hiç değişmiyorsunuz. Anne, her gün bir olay çıkarıyorsun. Ya ellerinle öldür beni, bitsin bu işkence.
Raghu!
Boğarak öldür.
Ha, oğlum, oğlum.
Boğ beni, ne duruyorsun?
Bırak!
Boğ ve öldür. Öldür beni.
Bırak! Bırak! Çıldırdın mı sen? Sakin ol. Sakin ol. Sus artık. Sakın unutma, annenle konuşuyorsun. Demek ki kafana göre evleneceksin ha? Öyle değil mi? Ben de her şeyi kabul edeceğim ve ikiniz de bana patronluk taslayacaksınız.
Unutma. Unutma, burası benim evim. Ve her şey benim istediğim gibi olacak. Konu çoktan kapandı. Ya o benim evimde kalacak ya da şu polislik soytarılığına dönecek.
Sen de buralarda at koşturacaksın öyle mi? He? Neden Nilo halayı çağırma?
Tabii. Çağırdım onu. Tabii. Öldürtmek için.
Seninle sonra konuşacağız. Hadi canım. Gidiyoruz.
Gidin. Tabii gidin. Biri bana düzgün bir limon suyu getirsin.
Sen az önce içini döktün. Şimdi beni dinleyeceksin ve dediğimi yapacaksın.
Ne yapıyorsun Raghu? Ne? Ne? Dur, bırak şunları, delirdin mi?
Bırak!
Dinle beni, delirdin mi sen? Dur.
Sana bırak dedim. Bütün bu savaşın sebebi benim değil mi? Seni bugün bu evden götüreceğim o zaman.
Raghu, konuşmama izin ver. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Konuşunca ne değişecek? Ne sanıyorsun kendini sen? Okumak ve sınavları kazanmak seni mükemmel mi yaptı sanıyorsun yoksa mükemmel değilsin? Tek bir kelimeyle sen nesin biliyor musun? Sen sıfırsın. Söyle bana niye kariyerini berbat edesin? Böyle bir aptal için. Hadi topla eşyalarını ve git.
Raghu, hiçbir yere gitmeyeceğim. Bırak.
Ne demek gitmeyeceğim? Gitmek zorundasın. Yoksa ben çıkarırım.
Raghu, hiçbir yere gitmeyeceğim.
Bırak dedim sana.
Raghu. Senin aşkın ne tuhaf ha? Sen istedin. Başıma silah dayadın, evlendik. Sen istedin. Elimden tutup beni hayatına soktun. Yazık Raghu. Yazık. Her şeyi sen istedin diyor oluyor. Buranın kralı sensin demek. Dün istediğin evliliği bugün bozuyorsun. Ne oldu Raghu? Yoksa bu bir hırs mı? Önce beni elde ettin. Sonra aşkını yok ettin.
Yeter!
Bana ne istersen söyle ama aşkım hakkında konuşma sakın. Bak, burada hep silah saklardım. Ama şimdi senin hediyen var. Aşkım yüzünden. Belki susarsın diye düşünüp buraya sürahi bile koydum. Niye peki? Aşkımdan. Burada kart destem vardı ama şimdi senin hayalin var. Ben kendimi büsbütün değiştirdim. Aşkım uğruna. Ve aşkım hiç azalmadı. Arttı. Daha da artacak. Seninle olsam da sensiz olsam da kararımı çoktan verdim. Sen polis olacaksın. Kimse bunu değiştiremez.
Ben de kararımda eminim Raghu. Bu evde kalacağım. Ve bunu ne sen değiştirebilirsin ne de annem.
Bravo! İyi eğleniyor musun bari? Kafamı kızdırarak keyif çatıyorsun. Sen insanı çıldırtırsın.
Bekle. Nereye gidiyorsun?
Raghu, seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Sus. Kapa çeneni sen. Raghu bak. Sakinleşmelisin. Otur, sana şerbet getireyim.
He? Güya benim arkadaşımdın. Ama bugün sen de herkesle birlik oldun.
Ben ne yaptım ki Raghu?
Çekil!
Raghu!
Sakul.
Efendim?
Dilimizde bir söz vardır.
Hangisi?
Pirince giderken evdeki bulgurdan olursun.
Anlamı nedir?
Yani elindekiyle yetinmeyip fazlasını istersen elinde hiçbir şey kalmaz. Ah, <laughs> gördünüz. Bu evin hanımı olmaya gelmişti. <laughs> Ama evin erkeği evi terk etti. <laughs> Şimdi havası söndü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.